Herkese merhaba. Görünür olma korkusundan konuşacağız. Önce görünür olmak ne demek? Görünür olmak demek birilerinin bizi görebilmesi demek. Ama bu görmek sadece şey değil. Bakıyorum o zaman görüyorum gibi değil. Ama görmek demek. Yani bu bizim bir şeyleri paylaştığımız anlamına geliyor. Şimdi normal gündelik hayatta gördüğünüzde görür ve geçersiniz. İstediğinizi düşünebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz vesaire. Ama şu an mesela sosyal medya var veya internette paylaşımlar vesaire. Burada paylaşım yaptığımızda bu hep kalıyor ve sadece kalmakla da kalmıyor. Buna gidip istediğimiz kadar dönüp bakabiliriz, izleyebiliriz, üzerine istediğimiz kadar düşünebiliriz aslında ve çok fazla kişiye yayılabilir. Şimdi böyle olunca ne oluyor? Yargılanma korkusu, eleştirilme korkusu var. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani başkalarının düşüncelerine çok fazla önem vermek demek. Kendi özgürlüğünden daha fazla başkalarının ne düşündüğünü düşünmek demek. Bunun temelinde aslında korku var. Ve böyle insanlar bu korkularını aşamadıkları sürece asla göz önüne çıkamazlar. Bu korkunun da temelinde çok fazla yargılanmış olmak var. Özellikle Türk toplumu için konuşmak istiyorum. Genel olarak bu Türkçe yaptığım yayınlarda hep Türk toplumunu baz alıyorum. Çünkü madem Türkçe konuşuyoruz, Türk gibi düşünüp geleneklerine de bağlı bir şekilde analizler yapabilmemiz gerekiyor. Türk toplumunda o ne yaptı, o ne dedi, o nasıldı falan gibi çok fazla bir algı var. Bu da biraz aile kültürünün çok baskın olmasıyla alakalı. Aile güzel bir şey ama bireysellik de güzel bir şey. Türkiye'de bu bireysellik çok düşük. Doğu ile kıyaslamıyorum. Doğu'da tabii ki de çok daha düşük oranda ama Batı'ya kıyasla bireyselliğimiz çok düşük. Bundan kaynaklı olarak da o ne yaptı, o ne dedi, o nasıldı, o nasıl giyindi gibi sürekli kendini kıyaslama, sürekli başkalarını eleştirme. Bundan kaynaklı olarak da kendini eleştirme. Bu artık o kadar yerleşmiş ki insanlar bunun farkında değiller. Bir şey yaparken şey diye düşünüyor ama bu şekilde yapılır, böyle söylendi. Bunun zıttına gidersem, bundan farklı bir şey yaparsam ben o zaman eleştirilirim. Bu eleştirilmekten de korktukları için, çünkü eleştirmek sadece eleştirmekle de başlamıyor. Bu bir zorbalık şeklidir. Bu bazen mobbingtir, bu bazen bir şiddettir. Bu ortada olduğu sürece de kişi gerçekten kendi özgünlüğüyle hareket edememeye başlıyor. Bu sosyal medyada paylaşımlar, orada paylaşımlar, burada paylaşımlar. Bunlar yapıldığı takdirde de kişi çok fazla eleştiriye maruz kalabiliyor. Giydiği şeyden, söylediği sözden, konuştuğu konudan, yaptığı işten, nasıl yaptığından, yani her şeyden eleştiri alabiliyor. Böyle olunca kişi bireyselleşemiyor, toplumlaşabiliyor.
Bireyselleşemediği için de medyada veya herhangi bir kanalda da ortaya çıkması da zorlaşıyor. Burada da görülme korkusu başlıyor. Aslında temelinde eleştirilmek var, eleştirilmek var. Kişi en başta kendini çok fazla eleştirmeye başladığı için, yani korku kaynaklı bir düşünce bu. Özellikle bizim toplumumuzda ekstradan bir de nazar denen bir şey var. Biz enerjisel varlıklarız. Bunu bir kabul etmeniz gerekiyor. Yani biri bize kötü bir şey söylediğinde arkamızdan dahi olsa o enerji bir şekilde gelip yerini buluyor. Bu tamam. Ama sizin enerjiniz gerçekten güçlü ve sağlam bir enerjisi ise bundan etkilenmek zorunda değilsiniz. Bunu alıp kabul etmek zorunda değilsiniz. Bu enerjiyi kendinizde tutmak zorunda değilsiniz. Aslında biraz enerji yönetebilmekle alakalı, bu farklı bir konu. Bunu buraya koyuyorum. Ama nazar dediğimiz şeyle insanlar çok fazla yine korku enerjisine tutuldukları için, çünkü korku frekansı en düşük frekanslardan biri. Biri sizi kontrol etmek istiyorsa korkutarak yapabilir. Çünkü korku frekansına indiğiniz anda artık kontrol edebilir bir enerji alanındasınız. Yani çok düşük olduğunuz için yüksek enerjiler sizi yönetebilirler. Ki korku enerjisi olmayan herkes yüksek enerji sayılıyor en alt kanalda olduğunuz için. Bu şekilde sizi yönetmeye başlıyorlar. Şimdi siz korkularınızla hareket ettiğinizde dışarıdaki herkes sizi kontrol eder hale geliyor. Size nazar da değer, başka bir şey de olur, her şey olabilir. Çünkü siz kontrol edemiyorsunuz. Yani bu görülme korkusu bir korku olduğu için siz bu sefer adım atmaktan dahi korkar hale geliyorsunuz. Sosyal medyayı bırakın, o çok apayrı bir konu haline geliyor. Ama temelinde hep başkaları ne dediği algısı var. Yani bundan çıkmak sizin elinizde kesinlikle. Yapmanız gereken şey öncelikle sizin bir birey olduğunuzu hatırlamanız. Evet, etrafınızda çok fazla bir insan var ve hayır demek kolay olmayabiliyor veya onların düşüncelerini sanki hiçbir şey yokmuş gibi göz ardı etmek kolay bir şey değil belki ama öncelikle bunun farkındalığına uyanmanız gerekiyor. Sizin bir birey olduğunuzun, etrafınızdaki insanlar ne derse dersin günün sonunda bunun sizin hayatınız olduğunun, bu hayatı sizin yaşadığınızın, sizin kiranızı o insanların ödemediğinin, sizin mutluluğunuzu o insanların sağlamadığının farkında olmanız gerekiyor. Bunun farkındalığını sağladıktan sonra da küçük adımlarla etek giymek şöyledir böyledir diyor insanlar. Giy, çık karşılarına. Ya biraz cesur diyorum ya, mutlu olmak gerçekten cesaret gerektiren bir seçimdir. En başında mutlu olabilmeniz buna bağlıdır. Görünmenin de üzerinde bir konu. Aslında bu kendin olabilme cesaretini gösterme şeklidir. Başkalarını susturmak, onların ne dediği, ne yaptığı, nasıl şey yaptığı değil. Ben bunu istiyorum. Bunu bu yüzden yaptım. Bunu gerçekten yapabilirsiniz. Bu problemi yaşayan çok fazla insan var. Ne kadar küçük yerde yaşıyorsanız o kadar artıyor bu problemler. Ne kadar büyük yerde yaşıyorsanız azalıyor. Orada da farklı şekilde bu baskılar ortaya çıkabiliyor. Neden köylü gibi giyindin? Ya bunun şeyi bitmiyor.
Ucu bucağı hiç yok. Bu tamamıyla alıp başına giden bir konu. Günün sonunda kötü bir şey yaşadığınızda sizin elinizden tutacak kişi yine sizsiniz. İnsanlar sizi aldatabilir. İnsanlar sizi kandırabilir. İnsanlar arkanızdan vurabilir. İnsanlar her şeyi yapabilir. Bu insanların kötü olduğu değil ama dualitenin olduğu anlamına geliyor. Hayatta her an her şey olabilir. Ama günün sonunda o mezara girecek kişi de sizsiniz. Bugün ayakta duracak kişi de sizsiniz. Yani aynaya baktığınızda göreceğiniz tek kişi sizsiniz. Onunla barışmanız lazım ve onun ne istediğine kulak vermeniz lazım. Eğer gerçekten onun ne istediğine kulak verir ve onu dinlerseniz kendiniz olabilirsiniz. Kendiniz olursanız mutlu olursunuz ve korkulardan arınmaya başlarsınız. Çünkü o korkuların aslında size ait olmadığını, kendinizi sevmek üzere yaratıldığınızın farkındalığına ulaşırsınız. Ve bundan sonra hani görünme korkusu diyoruz ya, bu bile problem olmaz. Aslında arınmanız gereken ilk şey başkalarının düşünceleri. Çünkü dışarıda bir dünya yok. O dünyayı siz yaratıyorsunuz. Her şey sizin bir yansımanız. O düşünceler de aslında siz kendinizi eleştirdiğiniz için başkaları sizi eleştiriyor. Onları bir kısmanız, korkuyu kısmanız lazım. Ve kendinizi aynadakini sevgiyle kabul etmeniz lazım. Siz onu kabul ettiğiniz sürece, o sevgiyi hissettikçe özgürleşecek. Ne korku kalacak ne endişe. Ve siz gerçekten kendiniz olup o mutluluğa erişebileceksiniz. Bu bugün de olmayacak ama bu adım adım olacak. Bunu yapabilirsiniz. Neden bugün başlamayasınız ki?